Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4. bölümle devam ediyorum. Başlayalım oyunumuza. Ay buraya şey dökmüştüm de temizleyeyim en iyisi. Reçete. Şarkı söylemek çok istemiştim. Her yerde kar yağıyor bile. Kanalıma niye abone değilsiniz hala? Of, yaptım burayı da koyayım yerine annesi. Koyabilirsin bunu da. Koyduk mu? Çocuklar, kızım köpeklerle çok oynama. Çocuklar. Efendim anne. Efendim anne. Ya kendimize pasta mı yapsak? Olur anne, çok severim çikolata. Olur anne, yap be. Tamam kızım, sen git yap. Telefonu ver, işim lazım telefonunu. Şimdi pasta tarifi de yapacağım size. Şunu alıyorum. Şunu da alıyorum ve pasta tarifimizi yapalım. Çok güzel bir pasta tarifi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi fırına koyayım ki pişsin. Tabağı niye koyamıyorum? Fırına da koymadan pişmez ki o. Anne. Efendim kızım, kar yağıyor ya. Şırnak bütün şehirde mi yağıyor? Evet kızım. Anne çok eğlenceli. Kar topu oynayalım kızım. Hayır, daha kar yerleri daha sürkülmemiş. Nasıl oynayacağız? Ama yere sürkülüp gidiyorlar gene ya. Anne bu ne? Ha, öyle benim ve senin kardeşinin fotoğrafı. Da benimki nerede? Anne benimki nerede? Tamam kızım, kapıyı baban gelmedi daha. Kapıyı çalayım. Kapıyı çalayım. Melisa. Melisa çiçek kızım. Açelya kızım. Melisa babam seni çağırıyor. Açelya abla seni çağırıyor. Tamam tamam. Baba geldim. Açelya niye kapıyı açmıyorsunuz? Bilmiyorduk baba, özür dilerim. Of, anne nerede? Of, of. Çok üşüyorum. Baba tamam git git. Anne babam çok üşüyormuş. Tamam tamam, şimdi ferahlatırız.
Of. Nasıl ferahlatacağım? Ucuz kurtulduk ya. O kadar çok hadi git gece takımını giy, tamam. Pasta da yapmışız, güzel kokuyor. Evet baba, senin için yaptım. <laughs> Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Dışı. Ayrıca nihayet birinci sınıf Minecraft çiftliğimizi bitirdik. Yani köylülerin sonsuza kadar kalmak zorunda olduğu yer. Her blok elle boyandı ve her öğe buğday gibi özel yapım. Bu aslında çiftçi köylümüzle Minecraft domuzumuzla mükemmel uyum sağlıyor.
Telefon çalıyor ya.
Bir efsane. Son olarak bir sandığımız var.
Kızım bebi Melisa.
Abone olun ve
Alo, buyurun. Merhaba, Melisa Hanım'la Melisa ile mi görüşüyorum? Hayır, babasıyım. Tamam, merhaba şey. Cansu. Senin ne iş? Sen niye açıyorsun? Senin kızımla ne işin var? Senin kızının öğretmeniyim. Cansu bana ne söylemezsin öğretmenim? Tam boş ver, hadi görüşürüz. Allah Allah Cansu. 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 Yemedim bir tane. Yedim. Pasta. Anne pasta aklım. Çabuk bak pastaya. Of, yanlış gidiyor. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun baba. Mutlu yıllar sana. Teşekkür ederim baba. Senin için yaptık. Abla bana pasta nerede? Kardeşim gel, ben sen burada yapacağız. Kırmızı bir sonra ne yapacağım? Bu ne ya? Tamam abla. Hadi kızlar gene uyumaya gidelim artık. Çok geç olmuş.
Aşağı kanalıma abone olun çabuk. Yoksa 5. bölümünü atmam. Gene telefon. Aşağı kanalıma abone olmayı öptüm. Bay bay. 5. 4 5. bölümün gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.